Yavaş, Bulut'u uyandıracaksın.
Ödümü kopardınız. Kaçıncı oldu bu? Karanlıkta çıkıyor.
Su iç.
Teşekkür ederim.
Senin de mi uyku tutmadı?
İlk defa kaldığım yerlerde olur öyle.
Odan rahat falan değilse?
Çok rahat, çok rahat, çok teşekkür ediyorum. Şömine bile var, daha ne olsun. Yani yakacağımdan değil de öyle odaya hoş bir sıcaklık veriyor. Ferit Bey, ben size bir şey söyleyecektim aslında, böyle karşılaştığımız iyi oldu. Demet Hanım meselesi...
Biliyorum. Biliyorum senin bir suçun yok.
Evet, orası öyle. De ben başka bir şey söyleyecektim. Bulut'la Demet Hanım karşılaştıklarında Demet Hanım Bulut'u çok sevdi. Bulut da Demet Hanım'ı. Yani hiç öyle yıllardır görüşmüyor gibi değillerdi. Bilin istedim. Bulut. Bulut. Korkma, korkma. Rüya mı gördün? Korkma.
Nazlı, ben annemi özledim. Babamı istiyorum.
Leman Hanım hemşire hanımın yanında.
Annemin durumu nasıl doktor bey?
Fiziksel problemlerin hiçbiri aşılamayacak şeyler değil. Fakat Leman Hanım bize hiç yardımcı olmuyor.
Evde de bize, çalışanlarımıza hiç yardımcı olmadı. O yüzden sizin desteğinizi almak durumunda kaldık.
İyi yapmışsınız. Biz elimizden geleni makul ölçülerde zorlayarak yapıyoruz. Şu anda konuşmayı reddediyor. Ama sizin bu düzenli ziyaretleriniz kendisine çok iyi geliyor. Lütfen böyle devam edin.
Tabii ki. Konuşabilir miyim kendisiyle?
Tabii tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldiniz Ferit Bey.
Hoş bulduk. Anne nasılsın? İyi misin? İyi olacaksın anne. Daha iyi olacaksın. Hepimiz iyi olacağız. Biraz daha toparlan. Bulut'u da getireceğim. O da iyi. Yavaş yavaş hayata tutunmaya başladı. Anne, lütfen doktorların sözünü dinle. Lütfen onlara yardımcı ol. Çiftliktekiler seni çok özledi. Sen özlemedin mi? Tamam. Ne zaman istersen o zaman konuşuruz, olur mu?
Selam. Hayırdır, ne o?
Bunlar Demir'in hazırlattığı evraklar. Biliyorsun Demir şirketteki payından %5 vermeyi planlıyordu Demet'e.
Sami amca sağlığında bütün çocuklara mirası bölüştürdü. Demet o çakalla evlendiği için babası sinirlendi ve az pay verdi. Herkesin kendi kararı bu Ferit.
Ama Demir rahatsızdı bundan. Pay devriyle ilgili belgeleri hazırlattı, imzaladı, bana getirdi. Ben de bakarız demiştim ama şimdi kararsızım, uygulasak mı acaba diyorum.
Bak o zaman Demir'e söylemiştim. Şimdi sana söylüyorum. Sami amca bir şeyleri düşünerek yaptı. Demet'e bu şirketten pay vermek, Hakan'ı bu şirkete almak demek.
Engin sadece %5. %5'le o herif hiçbir şey yapamaz.
Mesele bir şey yapıp yapamaması değil zaten Ferit. Her gün o herifin yüzünü göreceğiz ya bu şirkette. Bu yüzden zaten Demir'le Deniz'in babası kalkıp da kızına pay vermedi bu şirketten.
Engin tamam ama bu Demir'in bir nevi vasiyeti bana.
Tamam. Ama şimdi ortaya çıkarma bunu. Şu dava bir sonuçlansın. Ondan sonra kime ne verilecekse verilir.
Haklısın.
O dosyayı da öyle ortada bırakma. Eve falan götür.
Kızım senin ailen falan yok mu?
Ay var var olmaz mı? Ama malum yaz falan işte memleketteler. Antakyalıyız da biz. Ama ablam birazdan gelir yani. Hemen burada olur zaten.
Asuman. Asuman neler oluyor? Kızım sen Bodrum'da değil miydin? Korkutma beni.
Siz ablası mısınız?
Evet.
Adınız Nazlı.
Doğru Nazlı.
Nazlı Hanım, kardeşiniz bir mağazada hırsızlık yaparken yakalandı.
Ne? Asuman.
Biliyor musun bumerang diye bir şey var. Böyle yamuk bir çubuk. Bunu böyle atıyorsun geri geliyor. Atıyorsun geri geliyor. Bunu Avustralya'da eskiden yerliler kullanıyormuş.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunları?
Halam anlattı.
Ablanın telefonu çalıyor.
Nazlı benim ablam değil, arkadaşım bir kere. Acaba kim arıyor? Ferit Bey. Dayım arıyor. <laughs> Alo dayı. Ha, biz Nazlı'yla polisteyiz ya. Neydi buranın adı?
Karakoldayız.
Ha, karakoldayız işte.
Ne demek karakoldasınız? Bulut, telefonu hemen yanındaki büyüye verir misin? Evet, bir polise ver. Alo, iyi günler. Orası neresi? Tamam, ben çok yakınım, hemen geliyorum.
Aklım almıyor Asuman. Sen ne ara döndün İstanbul'a ya? Ne ara oldu bütün bunlar? Ya okul otobüsüyle gitmediniz mi siz Bodrum'a?
Ya abla benim başıma neler gelmiş sen de gelmiş neyi sorguluyorsun? Ben uçakla döndüm Necla'yla.
Uçakla? Nereden buldun sen uçak biletinin parasını ya? Kızım delirtme beni ya. Ben okul gezisi değil miydi bu? Kafana göre sen nasıl uçakla dönersin?
Ya biriktirmiştim. Ayrıca ben öyle otobüse saatlerce yollarda falan gelemem. Tanımıyor musun? Daralırım ben orada.
Hiç tanımıyormuşum ben kardeşimi hiç. Nerede Necla?
Onu kuzeni aldı. Ben de taksiyle döndüm. Baktım çok erken, daha birazcık alışveriş yapayım dedim.
Alışveriş mi? Asuman öldürürüm seni. Senin alışveriş anlayışın bu mu?
Ne yapıyoruz şimdi?
Beyefendi, ben Asuman'ın ablasıyım. Ben gerçekten çok özür dilerim. Asuman çok pişman. Özür dilerim.
Çok çok pişmanım ben. Gerçekten ya böyle bir insan değilim. Bir anda boşluğuma geldi. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın ne olur.
Gerçekten böyle bir insan değil. Lütfen yaşının ufaklığına verin.
Bulut.
Aa dayı hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi misin?
Ya ben iyiyim, benim boş ver. Nazlı'nın kardeşi gelmiş, içeride polisle konuşuyorlar.
İyi niyetiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Allah kardeşine size dua etsin. Bir daha böyle bir şey yapmasın.
Ferit Bey, ben sizi aramıştım ama.
Tamam, sonra konuşuruz.
Aa, Nazlı rica etsem alabilir misin sen? Bulut Bey, hazır mıyız?
Hadi öyle.
1, 2, 3, hoppa!
Doğru eve gidiyorsun.
Ay tamam abla ya. Sen gelmiyor musun?
Hayır, ben geçici bir süre Ferit Beyler'de kalıyorum. Yani Bulut'a arkadaşlık etmek için.
Vay, hiç haberimiz yok.
Telefonlarını açsaydın haberin olurdu. Bana bak Asuman, hemen eve git. Fatoş'u arayıp kontrol edeceğim kaçta gittiğini.
Talih kuşunu kaçırmışsın yine kondu o güzel kafana. İyi yere kapak attın ha, kaybetme bunu.
Doğru konuş, ağzına bir tane çarparım görürsün gününü.
Dur tut şunu, ben bir selam verip geleyim.
Asuman gel buraya.
Ferit Bey kusura bakmayın. Bugün bir yanlış anlaşılma oldu. Sizi de buraya kadar yorduk.
Önemli değil.
Allah sana akıl fikir versin Asuman. Delirtirsin adamı sen.
Nazlı?
İyi geceler Ferit Bey. Ben de öyle hava alayım diye çıkmıştım. Yani Bulut yemeğini yedikten sonra hemen uyudu.
Normal değil mi sence fazlasıyla hareketli bir gün geçirdi?
Normal. Yani fazlasıyla hareketli bir gün geçirmesi normal. Ya hayat her zaman o kadar sakin ve steril olmuyor. Bazen beklemediğimiz durumlarda kalabiliyoruz.
Ben hayatım ve Bulut'un hayatı sakin kalsın diye bir sürü insana bir sürü para ödüyorum. Bunlardan biri de sensin Nazlı. Bulut'un hayatının sakin kalmasından sorumlusun. Sanki hiç evde kalın dememişim gibi.
Özür dilerim Ferit Bey. Gerçekten. Yani Bulut bir daha asla karakollara düşmeyecek, hiç şüpheniz olmasın.
Pisi pisi pisi. Gel pisi pisi. Acıktın mı sen bu kadar ağlıyorsun? Gel gel gel. Ah! Dursaydın. Of. Mutfak açıktır inşallah. Aferin, iyi kilitlemişsiniz. Of. Aksiyonsuz bir günüm geçsin. Uyansanıza, sabah oldu. Of Nazlı of. Of, şimdi zile bassan Bulut uyanacak. Bir kedi sevdasına ne hallere düştük ya. Merhaba. Siz de mi bahçedeki kedinin sesini duydunuz?
Hayır, duymadım.
Aa, ondan geldiniz sandım. Bahçede yavru kedi var. Haberiniz var mıydı?
Öyle mi?
Evet. Siz niye geldiniz o zaman?
Ben kedi sesi değil de kapıda sesler duyunca geldim.
Ha tamam. Eğer görürseniz karnı aç, mama verin. Çok ağladı, uyutmadı beni. Belki ben bulurum ama onu sonra.
Buldu mu kediyi?
Yok, kaçmış. Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Bana kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin Nazlı.
Evet de hazırlayabilirim, sorun yok.
Ben atıştırdım bir şeyler.
Peki.
Nazlı, dün sana biraz fazla çıkıştım, kusura bakma.
Ha, o mesele. Yani ben de istemezdim tabii çocuğu karakola götüreyim. Ama insanlık hali oluyor böyle şeyler.
Yok, karakol meselesinde değil, o konuda haklıydım. Küçük bir çocuğun görmesi gereken bir yer değil orası. Dışarı çıkmayın derken Demet Bulut'un halası, Bulut'un velayetini almak için dava açacaklarmış. Siz dışarıda olunca ben de tedirgin oluyorum.
İyi de bir dakika. Yani Bulut'un velayetini alabilirler mi?
Demet'ten ziyade kocası olacak o Hakan. Aklına geleni yapmak için elinden geleni ardına koymaz. Yıllardır görüşmeyiz, birbirimizi de pek sevmeyiz. O yüzden siz dışarıda olunca sanki evde olsanız Bulut daha güvende olur diye hissediyorum.
O kadar da değil. Yani halası sonuçta ne zarar verecek Bulut'a? Görsün.
Efendim?
Diyorum ki yani sizin aranızdaki gerginlik yüzünden neden Bulut halasını göremesin? Siz de görün, o da görsün. Ortak velayet diye bir şey var.
Hiçbir şey sana göründüğü kadar basit ve masum değil Nazlı.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyidir. Beste yapıyorum. Uzun süredir üstündeydim.
Uzun zamandır beklemiş, bugünü de bekleyebilir bence. Gel bugün bir şeyler yapalım.
Yok ya, bayağı konsantre oldum. Şimdi bitirmeden rahatlayamayacağım. Sen bana gel. Yemek yeriz. Kahve içeriz.
Deniz. Ben Bulut'u görmek istiyorum.
İşleri ağırdan alacağına söz vermiştin. Biraz sabret, daha dün bir bugün iki.
Ferit Bey'den izin çıksın diyorsun yani.
Hayır, öyle bir şey demedim. Bak ben de yardımcı olmak istiyorum sana. Ama bak Bulut'la bir şeyler ayarlayacağım. Ama bugün değil. Tamam mı?
Tamam Denizciğim. Görüşürüz. Yeğenimi görmek için kimseden izin almama gerek yok.
Sen bana bakma, takılma. Devam et.
Ferit.
Ha?
Senin canın bir şey mi sıkkın?
Yok, iyiyim.
Dökül dökül.
İşte Bulut, Demet, Hakan, kafam biraz onlara takılı.
Demet'le Hakan'ın yaptığını kafasına takacak olan bana burada sinirlenip 5 kilometre fark atar. Başka bir şey var demek ki. Nazlı mı?
Demet çocuğun halası, bırak görüşsünler diyor. Ne Engin? Daha dün saçma sapan karakola gitmişler zaten Bulut'la.
Ya tamam. O kötü olmuş ama mecbur kalmış kız. Ne yapsın?
Engin, bu kızlarda bir iş var kesin.
Hayda. Başa döndük yine bak Ferit. Asuman zaten çok genç kız. Haliyle havai. Ablası da bununla çok uğraşıyor belli ki. Ama bak Nazlı'ya haksızlık ediyorsun.
Tamam koş hadi koş. Hadi.
Hadi hadi hızlı hızlı. Hadi.
Bekar bir erkekle yaşaması uygun değilmiş. Çocuğun yaşı ve yaşadığı travma düşünerek mutlu bir aile ortamında büyümesi. Mutlu bir aile ortamı diyor ya. Hakan'la mutlu bir aile ortamında bulunacak sanki. Anneme bile laf etmişler ya. Psikolojisi bozuk anneanneyle yaşaması mümkün olmadan ya. Çıldırmak işten bile değil.
Deniz biliyor mu dava açılacağını? Ablasının dilekçe verdiğini.
Yok daha söylemedim arada kalmasın diye ama sonuçta öğrenmesi an meselesi.
Bulut'un inşallah mahkemeye gitmesine gerek kalmaz. Çocukcağız öyle ortamlara girmesin.
Ya o ikisinin derdi çocuk falan değil ki. Bulut'a ne olacağını umursamıyorlar bile. Küçücük çocuğu kullanarak şirkete sızmaya çalışıyorlar ama ben buna müsaade etmeyeceğim. Zaten Demir de bilseydi Demet'in bu pis oyunlara girişeceğini şirketten yüzde falan vermeye kalkmazdı. Öyle işte Deniz. Yaptılar yine yapacaklarını, evet.
Ne yapmak istiyor bunlar? Çocuk daha annesini babasını yeni kaybetti.
Deniz ben şimdi eve geldim, eve bir şey bırakacağım. Sonra sen, ben, avukatlar bir buluşup konuşalım, tamam mı?
Tamam abi, istediğin zaman ara beni.
Hadi at bakalım.
Yine olmadı.
Olsun Bulut'cum, öğrenirsin zamanla.
Ne güzel atıyorsun sen onu. Sonuç olarak Antakya'da insanın kendini geliştirmesi için imkanları çok kısıtlı. Hele böyle benim gibi büyük hayalleri olan bir insan için küçük şehirler zindan gibi olabiliyor. İşte ben de o yüzden kendimi geliştirmek ve hayallerimi gerçekleştirmek için İstanbul'a geldim okumaya.
Asumancığım, Demet Hanım'ın zaten buradaki vakti çok kısıtlı. Bence meşgul etmeyelim.
Evet Asuman, doğru söylüyorsun. Yani İstanbul'un sunduğu fırsatlar küçük şehirlerle kıyaslanamaz tabii.
Ama internet var, oradan her şeye bakabiliriz.
<laughs> İnternet var tabii, doğru.
Akıllı bıdık seni, her şeyi de bil.
Anlat bakalım halana. Bumerangı sevdin mi?
He, çok sevdim. Dayı?
Efendim Bulut'cum?
Biliyor musun benim ta Avustralya'dan Demet halam gelmiş.
Canım, dayının döndüğümden haberi var zaten. Ama şimdi benim gitmem lazım artık, tamam mı bir tanem? Hadi öpsün halası. Oh halacığım, geleceğim yine, tamam mı? Nazlıcığım, misafirperverliğin için çok teşekkür ediyorum. Asuman, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Demet Hanım. Umarım tekrar görüşürüz.
Görüşürüz Ferit.
Nazlı mutfak.
Bumerangı da çok kötü atıyorsun bu arada.
Senden iyi atıyorum.
Ferit Bey.
Onun ne işi var burada? Nasıl alırsın bu eve?
Birdenbire oldu. Yani önce Asu geldi. Ben ona gelmemesini söylemiştim. Benim için büyük sürpriz oldu gelişi. Sonra da birden kapıda Demet Hanım belirdi. Benim bir suçum yok.
Ya kimden yüz buluyor da geliyor buraya?
Ferit Bey, Bulut'un halası kapınızın önüne kadar geldi. Ben de onu içeri aldım. Çünkü Bulut'un halası. Eğer çalışmamdan memnun değilseniz beni sürekli azarlamak ve suçlamak yerine kovabilirsiniz. Bu da bir seçenek.
Yakında duruşma olacak. Bulut'un halası vesayetini aldığında halası olduğunu unutacak. Anladın mı? Buna emin ol. İkbal Hanım, toplantıyı iptal edin. Bir de Engin'e haber verin, bana gelsin. Bugün şirkete dönmeyeceğim.
Asuman, evin halini görüyorsun. İyice deli çadırı gibi oldu. Hadi sen de ayak altında dolaşma artık, çık.
Abla ne yapayım ben akşama kadar? Kardeşim sokaklarda mı sürünsün?
Kızım bir kere de uzatma ya.
Ablacığım vallahi tamam, ben hiç mutfaktan böyle dışarı adımımı bile atmayacağım. Ferit Bey söz veriyorum benim evde olduğumu anlamayacak. Biliyorum burası senin iş yerin, seni zor duruma sokuyorum ama kusura bakmayacaksın artık.
Asuman, ben senin yüzünden zor durumlardan hiç çıkamıyorum ki zaten ablacığım. Geç otur şuraya. Görmeyeyim seni ayak altında.